Cumhurbaşkanımız şimdi de gençlerimizden, konuklarımızdan sorular almak isteriz.
Ee, hayırlı akşamlar, ben Mine. Öncelikle e, gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzüne, merhum şehidimiz e, Adnan Menderes'in memleketi Efeler Diyarı Aydın'ımıza hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. E, ben müzeyi gezdim. Müzeyi gezerken Adnan Menderes hakkında e, bilmediğim bazı şeyleri öğrendim. Kendisi çok küçük yaşta ailesini kaybetmiş. Daha sonra lise yıllarındayken e, çok e, büyük problemlerle zor, e, uğraşmak zorunda kalmış. Ardından Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı'nda e, cephede savaşmış ve İstiklal Madalyası'na sahip. Bunun dışında bütün hayatı çiftçilikle geçmiş. E, bu bilgiler ışığında aklıma şöyle bir soru geldi. Hayatı mücadeleyle geçen şahsiyetler siyasette daha mı başarılı oluyor?
Çok zor bir soru sordum bana. Tabii bir de ben de bugün bir şey daha öğrendim. Farklı bir tanımını bilirim. Yani biz topraktan geldik, toprağa gideceğiz malum. Tabii Menderes merhumun da toprak adam olduğunu öğrenmek de enteresan. Aşağıda onun güzel de bir orada çevirisi var. Malum orada yaşlı bir teyze nasihatte bulunuyor toprakla ilgili olarak ve Menderes merhum da orada çapayla hemen toprağı eşelemeye başlıyor ve asıl o maharetini toprakla buluşmada orada gösteriyor. Burası çok önemli. Bir diğeri de tabii Berrin Hanım'ın evlenmeden önce malum eğer siyasete gireceksen bu iş olmaz diyor. Ama daha sonra da malum Fethi Okyar nasihatte bulunuyor ve onun nasihati veyahut da onun ricasını Menderes merhum kıramıyor ve siyasete de öyle giriyor. Tabii siyaset öyle veya böyle inişli çıkışlı yolculuğu olan ama on yıllık başbakanlık dönemini Menderes merhum o yol ve dava arkadaşlarıyla beraber çok çileli geçiriyor. Ve o on yılın içerisine Türkiye Cumhuriyeti tarihinde öyle her baba yiğidin kolay kolay sığdıramadığı eserleri sığdırdılar. Ve o bizim için adeta bir izdir. Bizler de o izi takip ederek Neler yapabiliriz? Eğitimde, sağlıkta, adalette, emniyette, ulaşımda, tarımda ve şu anda tarım yani artık devletlerin en önemli atması gereken adımıdır. Ve bundan sonra yani petrol metrol filan ayrı bir konu. Ama tarım varsa yoksa en önemli çıkış yolu. Bizim de bu dönemde inşallah tarım üzerindeki yatırımlarımız çok çok farklı olacak ve tarımla beraber hele hele bir de Allah nasip eder şu Karadeniz'den şöyle petrolümüzü de çıkardığımız andan itibaren zaten durum çok farklı olacak.
Çok teşekkür ederim.
Ben Mahir Uğur. Yıllar önce rahmetli Adnan Menderes muhalefetin ülkemizde gerçekleştiren güzel şeylere hiç değinmediğini söylemişti. İzninizle o ses kaydını dinletmek istiyorum.
Hadi dinlet bakalım.
Esasen öteden beri milletçe kalkınmamızın düşmanı kesilmediler mi? Şimdiye kadar memleketin muvaffakiyetlerinden birisini dahi kale alıp bahsettiler mi? Türk milletinin zeka ve gayretinin mahsulü olan bin bir eserden birisine bile başlarını çevirip baktılar mı? Milletin olan her güzel şeyden birisini dahi benimsemek faziletini gösterdiler mi? Hayır. Aksine olarak her muvaffakiyeti bir felaket, her güzel ve muhteşem eseri bir zarar diye göstermek için seneler ve senelerdir nasıl çırpındıklarını milletçe bilmiyor muyuz?
Onlarca yıl önce de muhalefetin tutumu aynıydı. Şu anda da aynı. Bunlar neden değişmiyor?
Ve bunlar yavrum bunlar aynı tezgahın ürünü. Bunların cibiliyeti bozuk. Maya aynı. Nasıl değişsinler? <laughs>
Sağ olun Cumhurbaşkanım.
Üstad diyor ki, ey düşmanım sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. <laughs>
İyi akşamlar Sayın Cumhurbaşkanım. Nisanur Subaşı ben. Demokrasi,
Maskeyi çıkarırsan daha rahat anlarız.
e, demokrasiye inanmış bir genç olarak e, demokrasinin simgesi olan meclisimizde e, terör kamplarına gitmiş, teröristlerle sevgili olmuş kişilerin yer almasını istemiyorum. E, bu konuyla ilgili bir adım atılacak mı?
Ne demek? Ne demek? Sorulur mu? Ve adımlarımızı attık zaten.
Geçenlerde konuşmamda da söyledim. Biz bu parlamentoda bunları görmek istemiyoruz dedik ve hemen biz müracaatımızı yaptık ve şu anda da on dört kişi onunla beraber olan var ve süratle dokunulmazlıklarının kaldırılmasıyla alakalı adım atıldı. Ve hatta bu ismini anmamıza gerek yok. Kişi sözde milletvekili onun diğerlerinden dosyasını ayırıp bir an önce onunla ilgili adım atılsın diye de meclis başkanı ile bunu ayrıca konuştuk. Ve bunun dışındakileri de süratle adımlarının atılması, onların da dokunulmazlıklarının kaldırılması sürecini başlatalım diye de kendilerine söyledik. Meclis başkanımız da bu konuda kararlı. Tabii işin öyle bir yanı var ki hem parlamentoda malum bu işin oylaması yapılacak ama orada bitmiyor iş. Ondan sonra da yargı süreci başlıyor. Fakat bunların da takipçisi olacağız. Geçenlerde İçişleri Bakanımız Süleyman Bey'in de biliyorsunuz bir televizyon programı ağırlıklı buna yönelikti. Orada da zaten bunların ne gibi, affedersiniz, kirli çamaşırlarının olduğunu orada da anlattılar. Tabii bir gerçek ortada ki o da şu, yani Kandil'le ilgili ana muhalefetin başındaki zat Kandil'i başlarına geçireceğiz diyor biz gelirsek iktidara. Gelemeyecek de. Ama Kandil'i başlarına geçireceğiz veya yıkacağız diyen kişi şu anda onlarla el ele, kol kola Millet İttifakı adı altında adım atıyor. Bu nasıl oluyor da bu adamların Kandil'ini onların başına yıkmak gibi bir adım olacak? Biz şu anda Kandil'i her gün bombalıyoruz. Onların tedbirlerini almışlar ve bütün inlerine giriyoruz. Aynı şekilde devam ediyor ve Süleyman Bey zaman zaman sayı da veriyor. Şuraya kadar artık indiler, düştüler filan diye. Fakat bunların artık sonu geldi. Allah'ın izniyle kökünü kazıyoruz, kazıyacağız ve tek bunlardan terörist kalmayıncaya kadar da bizim bu mücadelemiz devam edecek. Çünkü bu parlamento ve bu milletin paraları onların cebine girmemeli.
Teşekkürler.